Kıvılcım kızına kurulan oyunda Ömer'in de bir parmağının olduğunu öğrendikten sonra Ömer'den hesap sorup ondan ayrılacak. Ardından Ömer Fatih'in yanına gidip onu evden kovacak ve bir daha eve gelmemesini söyleyecek. Nursema Umut'a artık ondan ayrılmak istediğini söyleyecek. Umut bu duydukları karşısında şok olsa da Nursema'nın mutluluğu için her şeyi kabul edecek. Doğa artık yıldığını söylese de Kıvılcım onu ayakta tutmak için hep moral verecek. Otoparkta iki kadın ile Doğa tartışacak. Bu tartışmanın ortalarında Fatih gelip onları uzaktan izleyecek. Doğa bir anda Fatih'i görünce ona saldırmaya başlayacak. Kıvılcım gizli gizli Fatih'in nerelere gittiğini izlerken Doğa'nın avukatıyla görüştüğünü gördükten sonra büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak. Kıvılcım artık torununu almak istediği için Fatih'in suçlu olduğu bir konuyu polise şikayet edip onu hapise sokacak ve Cemre de Doğa'ya kalmış olacak.